İyi günler arkadaşlar. Bir başka programda daha beraberiz. Bir önceki programda Kürt dosyasını açtığımız bir önceki programda bütün Kürtçü yapılanmaların başta PKK olmak üzere devamlı vurgu yaptı ve fikir örgülerinin merkezine yerleştirdiği modern Kürt tarihini ele almıştık. Bunun yapay bir tarih anlayışı olduğunu, hiçbir şekilde verilere dayanmadığını, Minorski ve Nikitin adlı iki Rus memur tarafından Rusya'nın sıcak denizlere inme projesi çerçevesinde oluşturulmuş bir proje olduğunu, laboratuvarda geliştirilmiş bir algı operasyonu olduğunu ortaya belgeleriyle ortaya koymuştuk. Bu bölümde ise Kürtlerin kökenini veriler üzerinden, birincil kaynaklar üzerinden Kürtlerin kökeni üzerinde duracağız. Biz diğer bölümde modern Kürt tarihi yapaydır dedik. Kürtler demedik, Kürtler yoktur anlamında bir ifade kullanmadık. Kürtçülerin öne sürdüğü ve devamlı bunun üzerinden siyasal taleplerde bulundukları modern Kürt tarihinin bu tarih anlayışının gerçekçi olmadığını, bir yalandan ibaret olduğunu söylemiştik. Bu bölümde ise Kürtlerin kökeni üzerinde duracağız. Şimdi işin garibi, Kürtçüler kendi siyasal amaçları doğrultusunda işlerine gelebilecek iddiaları hiçbir veri olmasa dahi hemen kabul ediyorlar. Ambiyanı tabirle adeta üzerine atlıyorlar. Ama diğer taraftan tarihi açıdan, tarih bilimi açısından, bilimsel açısından değeri olan hiçbir verilerin üzerine atlamıyorlar. İşte Medlerle ilgili Kürtlerin kökeni Medlerdir dediğiniz zaman hiçbir tarihi veriye ihtiyaç duymadan bunu bir mutlak gerçekmiş gibi kabul edip onun üzerinden 1000 sayfalık kitap yazıyorlar. Onun üzerinden siyasal parti kuruyorlar. Onun üzerinden siyasal taleplerde bulunabiliyorlar. Ama diğer taraftan yazılı taşlardaki yazılı taşları gösteriyorsunuz, arkeolojik kazıları gösteriyorsunuz, işlerine gelmeyince bunu reddediyorlar. Kart, kurt deyip dalga geçip kapatıyorlar. Şimdi biz daha önceki bölümlerde bu Kürtçülerin hiçbir veri ortaya koyamadığını söylemiştik. Ama Kürtlerin kökeniyle ilgili evet ilginçtir. <laughs> Yani en eski yazılı belgeler son derece ilginç yerden çıkıyor. Kürtlerin kökeniyle ilgili tarih bilimi açısından değeri olan ciddi deliller var. Mesela Kürt kelimesinin geçtiği, açık net bir şekilde geçtiği taşlar var. Ama biraz önce söylediğim gibi Kürtçüler bunun üzerinde durmuyor. Şimdi biraz sonra onun üzerine değineceğim. Sizin için de sürpriz olacak. Çünkü benim için de sürpriz oldu. Çünkü biz de bu kültürde büyümüşüzdür. Zaten şu veri üzerinden hareket ediyorduk. Kart, kurt, kart, kurt hepimizin genlerine sinmiştir. En ufak bir şekilde ya bırak kardeşim ya kart, kurt mı demek istiyorsun manasında. Yani bu yöndeki deliller ortaya çıksa dahi kabul etmiyorduk. Ama onun dışında bunun aksine bir iddia ortaya atılsın, hiçbir delil beklenmeksizin biz de kabul ediyorduk bunu. Sadece Kürtçüler değil, hemen hemen herkes, kendine aydın sanan herkes öyle zannediyordu. Çünkü öyle bir mahalle baskısı oluşturulmuştu. Çünkü ortada veri dahi olsa, Kurt mu demek istiyorsun, Kürtler yok mu demek istiyorsun, Kürtler Türk mü demek istiyorsun diye hemen daha olay başlamadan bitiyordu. Bunlardan bir tanesi de bu. Mesela şimdi Kürt kelimesi ilk nerede çıkıyor biliyor musunuz? Milattan sonra 550-600 yılları arasında Orta Asya'da çıkıyor arkadaşlar. Yani bu bir tez, bir efendim iddia, bir öne atılmış bir sav falan değil. Veri arkadaşlar, veri. Bakın, Kürt kelimesi Yenisey Nehri kenarındaki mezar taşları var. Elegeş mezar taşları var. 32 tane mi? 31-32 tane falan olacak. Bu mezar taşlarının birinde, bu mezar taşlarının biri Kürt İlhanı Alp Urungu adına dikiliyor. Bak, Kürt İlhanı Alp Urungu adına dikiliyor. Buna benzer bir iddia bu Met tezini destekleyecek şekilde olsa yeri yerinden oynar, hepiniz bilirdiniz değil mi? Orta Asya'da Yenisey Nehri kenarında hem yabancılar buluyor, yabancı araştırmacılar buluyor. Yani biz falan bulmuyoruz. Hani faşist dersiniz hemen kapatırsınız da. İlginç. Kapı gibi belge işte, tarihi belge budur arkadaşlar. Tamam mı? Amazon amma da uzun. Tamam. Su var. Şivan kelimesinden geliyor. Şivan da Kürtçe çoban demek. Dolayısıyla suvar efendim Kürtçe çoban demek. Subar da efendim şey demek, Kürtçeden geliyor. Dolayısıyla Subaru Krallığı Kürttür demek gibi komik bir dil üzerinden bir delillendirme değil bu. Hani ambiyanı tabirle kapı gibi belge, mezar taşından bahsediyoruz. Tarih budur işte. Tarih dediğin nedir zaten? Yazılı belgedir, mezar taşıdır, dikili taştır, arkeolojik kazılardır, verilerdir arkadaşlar. Değil mi? Yani mağarada bulduğunuz izlerdir ya da kil üzerine yazılmış yazılardır. Tarih budur arkadaşlar. Onun dışındakiler ancak safsatadır. Yani onun dışındaki siyasal heyzandır. Konumuza geri dönecek olursak altını çizerek tekrar söylüyorum. Kürt kelimesi tarihi yazılı kaynaklarda <laughs> ilk kez Orta Asya'da çıkıyor. Bir Türk topluluğu olarak Orta Asya'da çıkıyor. Yenisey Nehri kenarında 32'ye yakın Eleş mezar taşları var. Bunlara da zaten Elegeş yazıtı deniliyor. 32'ye yakın. Bu mezar taşlarının birinde aynen şu Mezar taşlarının biri Kürt İlhanı Alp Urunga adına dikiliyor ve ifade şu: Kürt elinin hanı Alp Urungu Altunlu okumu bağladım belde, ülkem 39 yaşında. Yani burada bu kaynaktan şunu görüyoruz. O dönem Türklerin içinde Kürt ismini taşıyan topluluklar, Türk topluluklar var. Türkçe konuşan, Türkçe yazan, Türkçe düşünen, Türk soylu, Türk topluluklar. Ama oymağının ismi Kürt. Yenisey kenarında bu. Şimdi buradan hemen şöyle diyebilirsiniz. Bu bir tek tane tek veri falan. Zaten bu siz faşistlerin uydurmasıdır bilmem ne diyebilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Bu yazılı belgedir. Tarihi açıdan bilimsel veridir. Ve bunu yabancılar bulmuştur. Şey değil, Türkler değil. Elegeş yazıtıdır. İkincisi, <laughs> işler bununla sınırlı değil arkadaşlar. Şimdi bu Kürtçülerin devamlı öne sürdüğü iki isim var. Şerefhan. Şerefname Kürt tarihini yazıyor. 1595. Devamlı övünüyorsunuz, vurgu yapıyorsunuz. Peki hiç onu okudunuz mu Şerefname'yi? Şerefhan'ın, Kürt Şerefhan'ın Kürtlerin tarihini yazdığı Şerefname'yi okudunuz mu? Şimdi biz söylesek faşist dersiniz. Peki ne diyor biliyor musun Şerefhan, Şerefname'de? Kürtlerin kökeni hakkında birçok iddiayı atıyor. Bir tanesi de Oğuz Han destanına dayandırıyor ve Kürtlerin kökenini Oğuzlara dayandırıyor. Kürtler için Oğuz soyundan bir halk, Türk soylu bir halk diyor. Gidin okuyun. Diyor mu demiyor mu? O Kürtlerin kökenini birçok 2-3 tane rivayet var. Diğerlerini söylemiyorum, kızarsınız. Ama bir tanesi Şerefhan'ın söylediği, ben değil Şerefhan söylüyor. Oğuz soyludur diyor Türkler. Bitmedi arkadaşlar. Bitmedi, durun. İdrisi Bitlisi. Bölgede Kürtlerin Doğu ve Güney Anadolu'da bu kadar mukim kalmasını sağlayan kişidir. Her ne kadar Kürtçülerin bir kısmı bunu sanki Osmanlı yanlısı gibi görse, aksine tamamen Türklerin o bölgede zayıflaması ve Kürtlerin daha da Güneydoğu Anadolu'ya gelmelerini, orada önemli bir pozisyona gelmelerini, Doğu Anadolu'ya gelmelerini sağlayan kişidir. İdris-i Bitlisi yazdığı 8 Cennet kitabında Kürtlerin kökenini nasıl tanımlıyor arkadaşlar? Oğuz soylu diyor. Oğuzlara dayandırıyor. Ben demiyorum bunu bakın. İdrisi Bitlisi diyor. Şerefhan diyor. Mezar taşları söylüyor. Ha buradan efendim Kürtlerin hepsi Türktür anlamı çıkmıyor. O ayrı, onu da konuşacağız. Ama Kürtler hakkındaki ilk veriler bu yönde. Peki 1884 Diyarbakır Salnamesi'nde bir Kürt Oğuznamesi yer alır.
Yine gidin inceleyin, 1884 yakın tarih. Bu Oğuzname'de Kürtlerin Oğuzlardan geldiği açık ve net bir şekilde söylüyor. Yine bu Kürtçülerin devamlı öne sürdüğü Kava destanı, Demirci Kava. Bizim Türeş destanının farklı bir versiyonu, birebir aynı. Aynı. Ama dediğim gibi tekrar konumuza dönecek olursak Elegeş yazıkları, dikili taşlar ve İdris-i Bitlisi'nin sözleri, Şerefhan'ın sözleri. Yani boşuna söylenmiş sözler değil. Arkadaşlar şimdi Kürtlerin kökeni hakkında biraz önce söylediğimiz gibi Kürtler hakkında 6. ve 7. asırdan önce hiçbir veri yok. Veri var diyen yalan söylüyor. Hiçbir veri yok arkadaşlar. Sadece tez ortaya çıkarırsınız. Abdullah Öcalan dediği gibi Nikitin ve Minorski'ye dayanarak Hayri Durmuş'un yaptığı gibi, Kemal Pir'in yaptığı gibi, Kemal Burkay'ın yaptığı gibi, efendim Özgürlük Yolu diğer takipçilerinin, Rizgari, Ala Rizgari'nin yaptıkları gibi efendim Kürtlerin tarihini milattan önce 3000 yılına gidiyor diyebilirsiniz Minorski'ye dayanarak. Kardu'ya dayanıyor, şuna dayanıyor, Gutilere dayanıyor falan diyebilirsiniz ama hiçbir şekilde ispatlayamazsınız. Verilerde, elimizdeki verilerde Kürtlerle ilgili 6. 7. asırdan önce hiçbir veri yok. İslam fetihleriyle beraber Müslümanların o Kürtlerin yaşadığı bölgeye gelmeleriyle beraber Müslüman yazarların Kürtlerden bahsettiklerini, Arap yazarların Kürtlerden bahsettiklerini görüyoruz. O da aşağı yukarı işte yani 8 yani 700'lü yıllar oluyor ama kaynaklarda bu 200 yıl sonra falan bahsediliyor. İşte 800-9. yüzyıllarda Kürtler hakkında Arap kaynaklarından bahsediyor. O ilginçtir. O kaynaklarda Kürtler için ekrat kelimesi kullanılır. Ekrat. Ama bu ekrat sadece Kürtler için değil, göçebe halklar için de kullanılıyor. Genel bir göçebe topluluklar için de kullanılan bir kaynak. Mesela Ekrodu Türkmen tabiri var Arap kaynaklarında. Yani Türkmen Kürtleri ya da Ekrada Türkmen, Türkmenli Kürtler gibi ya da ilginç Guzul Ekrat, Oğuz Kürtleri gibi. Yani burada Ekrat aynı zamanda göçebe olarak kullanılıyor. Şimdi yine hemen Kürtçüler atlayacak. Bunu nereden uyduruyorsunuz sizin kaynaklar falan. Yok, çok yakından tanıdığınız bir isim var. David McDowell. Bu konular üzerinde Kürtler ve Kürtçülük konusunda modern Kürt tarihi üzerinde çok büyük çalışmaları var. Kürtçü kaynaklarında devamlı vurgu yaptığı, yayınladığı, Kürtçü yayın evlerinin yayınladığı kitapların başında geliyor. Dolayısıyla bu bakın ne demiş McDowell? Milattan sonra 7. yüzyılda ekrat kelimesinin göçebe anlamında kullanıldığı ortadadır diyor yani. O da bunu kabul ediyor. Ekrat kelimesi Araplar tarafından kullanılan, Kürtleri tanımlamak için kullanılan ekrat kelimesi Göçebe anlamında kullanılıyor. Kaynaklarda şu tabir geçiyor. Mesela Ekradu Türkmen, Türkmen Ekradı, Türkmen göçebeler gibi ya da Türkmen Kürtleri gibi. Yani göçebe anlamında kullanılıyor. Bir de daha sonraki bölümde, bir sonraki bölümde ele alacağımız Kürtleşmiş Türkler var. Bu da onunla ilgili bir konu. Onunla da ilintili sayılıyor. Çünkü Osmanlı arşivlerinde de bunu net bir şekilde görüyoruz. Bak, bilimsel konuşuyoruz burada. Yani belki söylediklerimiz hoşuna gitmiyor ama hiçbir Kürtçü arkadaş da, Kürtçü de çıkıp da bunu efendim yok öyle değildir diyemez. Osmanlı arşivlerinde de Kürt-Türk ayrımı yok. Yine ekrat kelimesi kullanılıyor Osmanlı arşivlerinde de. Bu da göçebe manasında kullanılıyor. Çünkü Türkmenlerin Kürtleri, Türkmen Kürtler gibi tabirler var. Nitekim Türk Tarih Kurumu Başkanı Yusuf Halıcıoğlu yaptığı araştırmalarda diyor ki Osmanlı arşivlerinde diyor Türkler ve Kürtleri, yani Kürtleri Türklerden ayrı bir ırk olarak göremiyorsunuz. Çünkü Osmanlı arşivlerinde ekrat kelimesi kullanılıyor. Göçebe manasında kullanılıyor. Bunun Kürt mü Türk mü olduğunu anlatmak için arşivde bir de yanına şey yazıyor işte. Türkmen ekrat yazıyor. Yani işte Türkmen Oğuz Ekrat yazıyor. Türkmen Kürtleri manasında. Dolayısıyla oradaki Kürtler kelimesi aslında göçebe anlamında kullanılıyor ve iç içe geçmiş durumda yani. Peki Kürt coğrafyası nedir? Şimdi birçok haritaların olduğunu görüyorsunuz. Gerek o Suriye'nin kuzeyindeki olan gelişmeler, Irak'ın kuzeyindeki olan gelişmeler. Efendim şeye bakarsanız, Kürtçülere bakarsanız bütün dünya Kürdistan yani. Amerika'ya kadar uzanıyor artık. Avrupa'yı çoktan ele geçirdiler de Amerika'ya kadar uzanıyor. Peki Kürt coğrafyası neresidir? Yani bunu da dediğimiz gibi bilimsel veriler üzerinden gitmek lazım. Tarihi veriler üzerinden gitmek lazım. Biraz önce bahsettiğim, ilk bölümde bahsettiğimde mesela Abdullah Öcalan, diğerleri Hayri Durmuş Kürtleri işte şey olarak tanımlıyor. Urmiye Gölü ile Van Gölü arasında. Onlar bile kaldı ki Urmiye Gölü ile Van Gölü arasında değil ama onlar bile Kürtlerin tarihi coğrafyasının Urmiye Gölü ile Van Gölü arasında diyor. Yani Van Gölü'nün bu tarafında değil, Güney Anadolu'da değil. Onlar bile bunu kabul ediyor. Peki Kürt coğrafyası neresidir? Yine bu yazılardan, kayıtlardan ortaya çıkarsak Arap seyahatnamelerinin yazdığına göre mesela bunlardan bir tanesi de El Belazuri'dir. 892'de yazdı. Kürtleri Musul'un kuzeyindeki bölge olarak tanımlıyor. Musul'un kuzeyindeki Zagros Dağları. Bugün İran'ın güneybatısı. Zagros Dağları. Urmiye Gölü'nün altı arkadaşlar. Irak'ın kuzeyinin üst tarafı ve Türkiye sınırları değil. Tamamen bugünkü günümüz İran sınırları içinde. Kürtlerin tarihi, yani kendilerine Kürt diyen, Farsça konuşan, Yani Orta Asya'da o Kürt ismini almış Türk soyluları kastetmiyorum. Orada kendine Kürt diyen, Farsça konuşan, çünkü Kürtler bir sentez, birçok farklı, zaten bütün Minorsky de kabul ediyor bunu, hepsi kabul ediyor. Dolayısıyla birçok farklı halktan oluşabiliyor. Bugün Kürt diye tanımlanan toplulukların farklı farklı halklardan oluştuğunu görüyorsunuz zaten. Birçok açıdan görüyorsunuz. Ama şimdi kaynaklara baktığımızda bu Farsça konuşan, kendine Kürdüm diyen o toplulukların bugün İran topraklarında, ana vatanlarının İran toprakları, İran'ın güney olduğunu kaynakların hepsi söylüyor. Bugün Kürtçü kaynaklar da bunu net bir şekilde kabul ediyor. Zaten yani hani işte Selçuklar zamanında Kürdistan vilayeti orasıydı. Yani kalkıp burası değildi. Kaldı ki o vilayetin başında da bir Türk komutan vardı. O idari bir devlet falan değildi. İdari bir yapılanmaydı. İkide bir Kürtçüler diyor o zaman Kürdistan tabiri kullanıldı. Peki nerede kullanıldı? Selçuklar Sencer zamanında kullanılan Kürdistan tabiri İran topraklarının içinde. Belazuri de aynı diyor. Kürtler diyor Mısır'ın kuzeyinde dağlık bölgelerde bulunuyor diyor. Zagros dağlarının bulunduğu bölge. Yani hiçbir kayıtta. Bakın 800-900'lü yıllarda bahsediyoruz. 900 yıllarda hiçbir kayıtta Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Anadolu'yu kastetmiyorum. Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da Kürtlerin varlığına dair tek bir delil yok. 900 yılından önce. Tek bir tanesi çıksın şu kaynakta var denilsin. Yani Kürtler o tarihe kadar Zagros dağlarında, İran'ın güneybatısı, Musul'un üzerinde. Abdullah Öcalan da bunu kabul ediyor. Diğerleri de bunu kabul ediyor. Dolaylı olarak da olsa kabul ediyor. Tarihi veri bu. Hiçbir kaynakta Anadolu'da o tarihlerde, Güney Anadolu'da kesinlikle ve kesinlikle hiçbir Kürt topluluğu yok. İslam fethinden sonra Kürtler yavaş yavaş bu tarafa doğru geliyor. Ama asıl Selçuklularla beraber. Asıl Selçuklularla beraber geliyorlar. Mesela sadece bu Belazuri değil. Mesela yine bunu söyleyen İstahri Kitabel Mesalik vel Memalik'te mesela 951 tarihinde yapılmış. Bu aynı coğrafyayı tanımlıyor. İlginç tarafı İbn Haldun da aynı coğrafyayı tanımlıyor. İbn Haldun daha sonraki dönem. Ama o da aynı Kürtler için aynı coğrafyayı tanımlıyor. Yani İran topraklarının içindeki güneybatısı İran bölgesini tanımlıyor. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir tarihi veride 900 yılından önce Efendim Güney Anadolu'da da ve Doğu Anadolu'da bir Kürt topluluğu kesinlikle yok. Kürtler Arap fetihlerinden sonra yavaş yavaş ve özellikle de Selçuklardan sonra Selçuklar bölgeye akınlar yapıyor ilk önce. Daha Malazgirt Savaşı'ndan önce akınlar yapıyor. Bu akınlar sırasında bölgede efendim Romalılarla karşılaşıyor, Ermenilerle karşılaşıyor, Gürcülerle karşılaşıyor. İran'ın işlerinde Kürtçe yani Farsça konuşan, kendine bugün Kürt diyen topluluklarla karşılaşıyor. Hatta onlarla çatışıyor falan. Onları bir şekilde kendine bağlı unsur hale dönüştürüyor. Ama Anadolu'da bir Kürt yapılanması yok. Selçuklularla beraber Kürtler, ilk önce Araplarla daha sonra da daha çok Selçuklularla beraber Anadolu'ya girmeye başlıyor. Yani Kürtlerin coğrafi bölgesini net bir şekilde tanımlayalım arkadaşlar. Güneydoğu İran'dır. Zagros Dağları'dır. Musul'un kuzeyidir. Hiçbir veride 900 yılından önce Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da bir Kürt topluluğu bulunmamaktadır. Bunun altını net bir şekilde çizelim. Kürtler bölgeye Türklerle giriyor. Türkler girdikten sonra orada siyasal hakimiyet kurduktan sonra giriyor. Daha sonraki bölümde Kürtleşmiş Türkmenleri incelerken bu konuyu ve özellikle de Türk-Kürt ilişkilerini incelerken Yavuz Sultan Selim'le beraber bu konuyu detaylı bir şekilde ele alacağız. Bir başka bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.